Envarül Aşıkîn, Hak Aşıklarının Nurları, Yazıcıoğlu Ahmed Bican. Şit aleyhisselamın peygamberliği. Kabil, Habil'i öldürdükten sonra Adem ile Havva kırk gün yemeden içmeden ağladılar. Çok üzüldüler, kederlendiler. Hak Teâlâ Hazretleri Adem aleyhisselama vahyetti. Ey Adem! Ağladığın yeter, ben sana Habil'e benzer bir oğul bağışladım. O, peygamberlerin ve velilerin atası olacaktır. Sonra o oğlan doğdu. Adem aleyhisselam ismini Şit koydu. Şit demek bahşiş demektir. Yani Habil'e karşılıktır. Şit'in yüzünde Muhammed Mustafa'nın nuru parlamaktaydı. Ondan sonra Hak Teâlâ Hazretleri Şit'i peygamber yaptı ve ona elli suhuf indirdi. Sonra Şit aleyhisselam kavmini Allah'a davet etti. Pek çok insan ona tabi oldu. Şit aleyhisselam bin şehir ve her şehirde bir minare yaptı. O minareye çıkıp La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur, Muhammed Allah'ın elçisidir, dedi. Şit aleyhisselamın yedi yüz yirmi yıl ömrü oldu, sonra vefat etti. Onun yerine İdris aleyhisselam halife oldu. İdris aleyhisselamın peygamberliği. Ka'b el-Ahbar şöyle anlatır. İdris aleyhisselamın sureti atası Şit aleyhisselama benzerdi. Alemde ilk hattı, yazıyı İdris aleyhisselam yazdı. Yıldızlarla, rakamlarla, hesaplarla ve ibadetle çok meşguldü. Adı Ahnun idi. İlimle çok uğraştığı için İdris denilmiştir. Hak Subhanehu ve Teala Hazretleri İdris'e peygamberlik verdi ve ona otuz suhuf indirdi. Adem aleyhisselam ve Şit aleyhisselamın suhufunu ona verdi. Ondan sonra terzilik sanatını icat edip elbise dikti. Onu giydiler. Ondan önce halk hayvan derisi giyerdi. Hak Teâlâ Hazretleri İdris'e vahyetti ve "Bu dünya bir denizdir. Sen bir gemi yapıp ona binersin. Bedenin zayıf düştüğü zaman kurtuluş bulursun. Eğer öyle etmezsen o denizde boğulup helak olursun."
İdris bu sözü Hak'tan işittikten sonra dünya ve halkından yüz çevirdi. Ondan sonra İdris aleyhisselam cenneti görmeyi ve oraya girmeyi diledi. Bunun üzerine ibadetini her gün arttırdı. Hatta o kadar oldu ki yeryüzündeki halkın ibadetince ibadet etti. Melekler onun ibadetine hayret ettiler. İdris'i ziyaret etmeye gelmek için Hak Sübhanehu ve Teala Hazretlerinden izin istediler. Hak Sübhanehu ve Teala Hazretleri izin verdi, geldiler. Ölüm meleği de beraber geldi. İnsan suretine girdi. İdris aleyhisselam onu görüp, "Kimsin?" diye sordu. Azrail, "Ölüm meleğim," dedi. İdris aleyhisselam, "Benim ruhumu almaya mı geldin?" diye sordu. Azrail aleyhisselam, "Yok, seninle sohbet etmeye geldim," dedi. Bunun üzerine İdris aleyhisselam, "Ey ölüm meleği, benim ruhumu almanı isterim," dedi. Ölüm meleği, "Ölmekten muradın nedir? Ben Allah Teala Hazretleri izin vermeden senin ruhunu alamam," dedi. Hak Sübhanehu ve Teala Hazretleri, "Ey ölüm meleği, İdris'in ruhunu al, ben onun gönlündekini biliyorum," buyurdu. Ölüm meleği İdris'in ruhunu aldı. Hak Subhanehu ve Teala Hazretleri, "Getir İdris'i cehennemi görsün," buyurdu. Böylece İdris aleyhisselam cehennemi gördü. Ondan sonra cenneti görmeyi diledi. Rıdvan, cennet bekçisi, Hak Teala Hazretlerinden izin olmadan olmaz, dedi. Hak Teala Hazretleri, "Ey Rıdvan, benim kulumun ne istediğini ben biliyorum, cennete girsin," buyurdu. Bunun üzerine İdris aleyhisselam cennete girdi, biraz yürüdü, orada bir ağaca yapıştı, sarılıp durdu. Ölüm meleği, "Ey İdris, gel çık," dedi. İdris aleyhisselam, "Buradan çıkmam," dedi. Hak Teala Hazretleri bir meleğe bunların önünde hakem olmasını emretti. O melek geldi. "Ey İdris, niçin çıkmazsın?" diye sordu. İdris aleyhisselam, Hak Teala Hazretleri şöyle buyurur. Her can ölümü tatıcıdır. Kur'an Enbiya Suresi otuz beş. Öyleyse ben ölümü tattım, dedi. Allah Teala Hazretleri yine buyurur. Sizden biriniz müstesna olmamak üzere oraya cehenneme uğrayacaktır. Kur'an Meryem Suresi yetmiş bir. Öyleyse ben cehennemi geçtim. Ve yine Allah Teala buyurur. Oradan bunlar çıkarılacak da değillerdir. Kur'an Hicr Suresi kırk sekiz.
Öyleyse ben cennete girdim, artık çıkmam, dedi. Hak Sübhanehu ve Teala Hazretleri meleğe, İdris benim sözümle cennete girdi ve yine benim sözümle cennetten çıkmayacaktır. Ona bir şey deme, cennette ebedi dursun buyurdu. Bunun üzerine İdris aleyhisselam cennette ebedi kaldı. Nitekim Allah Zülcelal Hazretleri Kelam-ı Kadiminde buyurur. Kitapta İdris'i de an, çünkü o çok sadık bir peygamberdi. Biz onu pek yüce bir yere yükselttik. Kur'an Meryem Suresi elli altı elli yedi. İşte İdris Aleyhisselam'a bu olgunluklar verildi. Hepsi Hak Sübhanehu ve Teala Hazretlerinin yardımıdır. Ondan sonra kendisi ilimle, riyazetle, dünya zevkinden sakınmayla ve takva ile meşgul oldu. Hatta yemedi, içmedi, uyumadı, Hakk'a ibadet etti. Hasan radıyallahu anh şöyle der. Hak Teâlâ Hazretleri Adem Aleyhisselam'ı cennete çıkardı. Nitekim mekanen aliyen, yüce bir mekan diye buyurmuştur. Çünkü cennetten daha yüce bir makam yoktur. Eğer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Miraç gecesinde İdris aleyhisselam'ı gördüğü gün dördüncü katında gördü. Böyle olunca buna uygun görüş nedir diye sorarlarsa, çeşitli rivayetler içinde doğru cevap şudur. İdris aleyhisselam cennettedir. Cennet dördüncü veya altıncı kat gökte arz edilmiş olabilir. Nitekim müminlere yeryüzünde ölüm halinde cennet arz olunur. Fakat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin dördüncü katta gördüğüne sebep şudur. Ruhlar mertebelerine göre Miraç gecesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine arz olundu. İdris aleyhisselam Miraç gecesinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine dördüncü kat gökte göründü ve mertebesi orada arz olundu. Hazreti İdris aleyhisselam dünyadan ahirete gittiği zaman üç yüz altmış yaşındaydı.